Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Şimdi arkadaş soruyor, bir soru geldi. Diyor ki yemin kefaretiyle ilgili sorunu varmış. Yani yemin kefareti e, para ödeyelim yoksa şey kes e, yemek verelim. Bunun üzerine bir soru soruyor. Şimdi arkadaşlar yemin kefaresi nedir? Yemin kefaresi budur. Ki sen bir şeye yemin ettin. Ben bunu yapacağım. Yapamadın. Engel oldu. Yani yapamadın. Zor oldu. Bunun kefaresi e, yerine Allah hükümleri ayetlerde bilintirmiş. Onu ödersin. O günah senin üzerinden kalkar. Budur keffare. Keffare nedir? Küfür nedir dedik? Örtendir. Küfür nedir? Örter. Lügatçede. Keffaretü yemin, yemini keffare eder. O yemini yerine getiremedin, onu örter. Neyle örtersin? Onun yerine ceza var. O cezaları ödersin, o yemin örtülür, o günah senden kalkar. Budur. Bu da hangi ayette geçiyor? Bu da Maide surası seksen dokuzda yemin keffaresi. Ne diyor Allah Subhanahu Teala? Euzu billahi mineşşeytanirracim. La yuahizukumullahu billagvi fi eymanikum. Allah Subhanahu Teala diyor ki la yuahizu, almaz sizi ince hesaba çekmez. Lagvu fi eymanikum. Lagvu nedir? İnsan yemini ederken e, kastetmeyen, yani e, her zaman dil dilin gereği konuşmak. Mesela öyle yapma, öyle yapsam böyle yaparım. Anlatabildim mi? Dilin gereği lagu, yani sen niyetle kastetmiyorsun onu. Ama dilinden esnektir. Dil çıkıyor dilimizden. Vallahi böyle yapmam, vallahi böyle yaparım filan. Bunlar, bunlar üzerine biz muhasebe değiliz elhamdülillah. Bu da nedir? Bu da Allah'ın bir nimetidir. Böyle üzerine muhasebe olsak biz yandık. Sonra ne diyor Allah Teala? وَلَاكِنْ يُؤَخِذُكُمْ. Velakin diyor Allah Teala, velakin ne de sizi sorguya tutar, ne de vebal altına girersiniz. Yani sorgu, sorumluluk altına girersiniz. Bima akattumul eymane. Akattumul eymane yani niyetiniz, niyetin, niyet tuttun kalbinde, amel niyettendir arkadaşlar. Sen kalk Allahu Ekber namaz kıl, ne namazı kıldığını niyet etmemişsen o namaz caiz değil, sayılmaz. İster ferz, ister sünnet, ister gece, ne olursa olsun. Sen bir, bir fakire bir parayı cebinden verdin. Bunu ne niyetle veriyorsun? Hiçbir niyetle vermiyorum. Böyle veriyorum, o sayılmaz ibadet senin için. Ben niyetle vereceğim. Her şeyin niyeti var. Ama yemini niyetle yaptım. Vallahi dedim. Niye, yemin de üç şeyden olur. Üç adetten. Va, ba, te. Vallahi, billahi, tillahi. Bu üçünün haricinde yemin olmaz. Vallahi dersin bunu böyle yapsam böyle yaparım. Kalbinden de bunu ina inanıyorsun. Ama bunu yapamadın sen. Yani yapmadın. Yani o yeminin batıl yere yemin etmişsin. Mesela vallahi ben babamla daha görüşmeyeceğim.
Baban sana bir şey dedi, kızdın, vallahi ben babamla görüşmeyeceğim. Bu ne demektir? Bu sen yani Allah'ın emrettiği tersine yemin ettin. Hata yaptın. Sınırdan, asaptan, şeytana uydun. E bundan dönmen vacip mi? Vaciptir. E ama senin üzerine yemin var. Batıl da olsa o yemin var üzerine. Onun kefaretini de Allah Teala rahmeti gereği ahirete koymamış onu. Koysaydı yandık. Ama ne yapmış? Dünyada onu kurtarmak için, bizim üzerimizden kalkmak için. Ayette ne diyor? فَكَفَّارَتُهُ O yeminin keffaresi, o yemini ne örter? İt'amu aşreti mesakine. On miskini, on fakiri yemeğini vereceksin. Min avsati ma tut'imuna ehlikum. O on miskini şey vereceksin, orta bir yemek vereceksin. O günde şerte bir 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 e, önle e, bir yemekte ne ne tokuyorsa orta bir yolda vereceksin. Onları açıklayacağım şimdi. Ev kisvetuhum. Yen de onlara elbiselerini giydireceksin. Ev tahriru rakabe. Yen de bir köleye azat edeceksin. E bu günde köle yoktur. Bu düşmüş o zaman. Bu keffara yoktur bu günde zaten. Mecburi düşer bu. Bir köle ben nereden köle bulayım? Köle bulmak için arkadaşlar cihad olması lazım. Cihad olmak için İslami devlet olması lazım. Ben gidip bir tane köle alayım. Ondan sonra köle teşvik edeyim, İslamiyet'e azat edeyim. Öyle bir şey yoktur şu anda. Sonra ne diyor Allahu Teala? Fe femen lem yecid. Eğer bu üçünü sen bulamıyorsan, biz şimdi kısvayı bulamıyoruz. Yani biz de fakiriz. On tane miskini doyduramıyoruz. Yani elbise alamıyoruz onlara. Ne yapacağız? Femen lem yecid. Eğer bunları bulamıyorsa fesiyamu selâseti eyyamin. Üç gün oruç olacaktır. Zâlike, eğer bunu yapsa zâlike keffâretu eymânikum. Bu sizin ettiğiniz yeminlerinizi keffare eder. Yani günahı siler. İzâ haleftum, eğer siz o yemini Allah rıza, Allah niyetiniz o yeminde Allah için yemin etmişseniz onu siler. Vahfazu eymânekum. İman yeminlerinize eh, mukayyet olun. Yani sözünüzde durun. Yemin yemin la uballig değil dersin, ben yemin ettim bitti. Sonra ne diyor? Yani yemin ciddi meseledir. Yani her gelen ağzına, onun için Müslümana alimler diyorlar yakışmaz yemin etmek. Her şeyde vallahi böyle vallahi ağzını alıştırmayacaksın. Çok zor meselelerde yemin edeceksin. Yoksa yemin her here şere yemin caiz değil Müslüman için. Müslümanın adabına, urfuna hiç yakışmaz. Ağzını alıştırmayacaksın yemine. Ağzını alıştıracaksın ya ver ya diyeceksin. Ver Allah'ı seversen ver filan. Ama vallahi ver, vallahi vermesen böyle yaparım. Bu bir mümine yakışmaz. Müslümana da yakışmaz. Sonra Allah Teala ne diyor? كَذَٰلِكَ يُبَيِّنُ اللّٰهُ لَكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Bak Allah size bu ayetleri bilintiriyor size bu hükümleri. لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Hatta şükredersiniz. E biz düşüneceğiz. Allah Teala ya bunu ahirete koysaydı. E şükretmemiz lazım. Bak Allah Teala ne kadar bize nimet vermiştir.
Şimdi bu ayetten ne fıkıh çıkıyor keffareti yemin ilgili? Bu ayeti niye biz getirdik açıkladım? Çünkü bu ayet keffareti yeminin ana meselesidir. Maide suresi seksen dokuzuncu ayet. Burada alimler ne çıkartıyorlar bundan fıkıh? Diyorlar insan muhayyerdir. Yani seçim hakkı var. Bir, ayette geçtiği gibi it'amu aşrete mesakin. On tane fakiri doyduracağım. Burada doydurmanın sınırı nedir? Yani ben her adama yarım ekmek vereceğim. Yani her adama gel bir karışık mı çağıracağım? Hayır. Bunun da bunun da Allah Teala ortasını koymuş. Ne diyor? Min awsati ma, ma, ma min awsati ma tut'imun ehlikum. Yani orta. Mesela ben bir günde bir öğle yemeğinde ne yiyorum? Mesela yarım ekmek, bir ayran içiyorum. Bu nedir? Orta. Kime geçsen desem ben öğle yemeğinde bir yarım ekmek e, ayran içtim. Yani bir yarım ekmek bir e, portakal suyu içtim. Her çeşit yer sana e, güzel bu yem yemek yemişsin. Yani bu en ortadır. Anlatabildim mi? Ama ne var? Bir de simit var. Mesela ben öğle, öğle yemeğini dersin simitle atıştırdım. Sen fakire on tane simit verirsin her fakire. Ne olur? Olmaz. Orta yoldan, ortadan vereceksin. Allah Teala koy, yani sınırlamış, öyle sınırlamış ki kimse fakirin de hakkında oynamasın. Orta vereceksin. Ha ben orta değil. Ben bir porsiyon karışık e, kebap çağırıyorum onun için. Evet bunun daha ecri olur. Bu bunun bir mahsuru yoktur. Ne kadar ziyade etsen Allah sana o kadar da hasenetini ziyade eder. Ama bu ortadan az olmaz. O da nedir? On miskini tok edeceksin. Eğer senin on miskinin yokuysa, yokuysa on miskin, bir miskin var ise ona on gün vereceksin, o da olur alimler diyorlar. Yani de şart değil adama yemek vereceksin. Mesela e, o memlekette önle yemeği, yani o memlekette ne yiyiliyorsa, mesela bizim e, batı tarafında pirinç. En e, normal yemek pirinçtir. Doğuda burguldur. Yani ondan bir buçuk kilo pirinç, her fakire bir buçuk kilo pirinç versem de olur. Bu nedir? Ortadır. Bir buçuk kilo ortadır alimler demişler. Bunu verirsin. İkinci, bunu yapamadık biz. Ha? Ayette ne diyor? Av kisvetuhum. Ne yapacağız? Kisve. Kisve nedir? Elbise. Giyim elbisesi. Vereceğiz onlara. Orta. Orta nedir? Bir gömlek. Bir gömlek. Bir erkeğe bir gömlek versen olur. Yani bir pantolon. Yani bir şey. Yani ona bir elbise giydirsin. Bugün de adette, urufta bir elbise giydirmek nedir? Bir pantolon, bir gömlek. Ve hakeza. Bunun ortasından verirsin. Ne gidersin marka alırsın, ne el arabanasından hafta pazarından çi liralık alırsın, üç günde yıpransın. Öyle değil. Orta vereceksin. Allahu Teala için hayır yapıyorsan en iyisi yapacaksın. Çünkü diyor la tenalunel birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Sevdiğinizden infak edeceksiniz. Yok fuzuli şeyleri atmayayım çöpe verim Allah rızası için.
Sen kimiyle hesabat ediyorsun? Bu Rabbil Alemin'dir. Her şeyi bilir. Sonra ayette ne diyor? Ayet-i kerimede diyor: فَمَنْ لَمْ يَجِدْ فَصِيَامُ ثَلَاثَةِ اَيَّامٍ. Eğer bulmasanız, bu üçünü bulmasanız, seçim hakkı var sende. Üç. Bir, e, yemek, iki elbise, üç, bir kulu azat etmek. Kulu azat etmek zaten yoktur. Eğer sen fakir isen, ne yemek verebiliyorsan, ne elbise alabiliyorsan, o zaman yemininin keffaresi ne olacaktır? Üç gün oruç olacaksın. Bu üç gün de peş peşe olacak. Olmaz ayrı ayrı olacaksın. Haftanın öncesinde ayda bir gün olmaz. Üç gün peş peşe olacaksın. Bozdun, bir daha tutman lazım üç gün peş peşe. Üç gün peş peşe yaptın. Bu zaman ne olur? Sen e, keffareti, yemini yerine getirdin. Bunun hükmü budur. Ha, bundan bir soru gelir akla. Hatta arkadaş sormuştu aynen soruyu. Ben diyor şimdi e, şey e, fakire e, şey vermeyeyim diyor. Yemek vermeyeyim. Mesela dedik mesela pirinç bulgur bir buçuk kilo. Onun karşılığında para vereyim ona. Pirinç mesela bugün de üç liraya ise bir buçuk kilo diyen ben onun karşılığında beşer lira fakire dağıtayım. Olur mu? Hayır, olmaz. Alimler diyorlar olmaz. Olsaydı Allahu Teala ayette bilindirirdi. Demedi. Allahu Teala ne dedi? Dedi yen yemek yen giyim. E, yen köle azadı. Olmasa üç gün oruç. Demedi olmasa para ver. Onun dengini para ver. Allahu Teala diyebilir miydi? Diyebilir. Aciz değil demeden haşa ve kefa. Ama niye söylemedi? Onun yerine para arkadaşlar kefaret yeminde cumhurun kavli, yani cumhur değil. Yekadu en yekunu icma'en. İcma' gibi bir mesele var. Olmaz. Ama bugün de güncel alimler bir kısmı bu kapıyı açtılar. Ama içtihaden açtılar. Ee, ama yanlış etmişler o içtihatta. Neyi de açtılar hatta? Zekatül fıtri. Fıtır zekatı var, Ramazan'ın sonunda veriyoruz. Ona da diyorlar ne verirsin? Para veririz. İşte bizim ülkede ihtiyacımız yoktur. Başka ülkelere, muhtaç ülkelere göndeririz. E başka muhtaç ülkelere gönder. Orada da e, yemek dağılsın. Niye para dağıtıyorsun? Bir de niye bizim ülkemizde ihtiyaç yoktur? Her çeşit şöyle düşünse bizim fakirlerimiz ne yapar? Acından ölür. Her çeşit kendi ülkesinden sorumludur. Biz mükellef değiliz başka ülkeye. Ha o kadar başka ülkeyi düşünürsen alimler diyorlar sadakandan ver. Yok zekatından veriyorsun. Sadakandan ver. E bizim ülkede fakir kalmasa ne zaman Hazret Ömer İbni Abdülaziz radıyallahu anhu ve rahimehullah zamanı gibi çağırıyordur halifenin adamları e, zekat gelin alın, kimse almıyordu. İhtiyacı yoktu. Öyle bir duruma düştü. Ama bizim ülkemiz fakir dolu ya. Konum komşumuz, etrafımız, üstümüz, altımızda hepsi fakir var. Onun için para verilmez. Bir de bu şer'i tevkifidir. Nasla bilindirilmiş.
Keffaretu it'amda ve fıtırda Allahu Subhanahu Teala nasıl bilindirilmiş, bilindirmiş, neyi bilindirmiş? Neyin noktasını koymuş? Yemek verin demiş. Yemek vermişse demişse bu, bu konuda biz nasın üzerinde durarız. Ha bu konuda size bize ne diyorlar? Siz zahirisiniz. Zahir böyle diyorsa biraz aklınız katın. Hayır, biz zahiri değiliz. Biz ayeti evet zahirine göre anlıyoruz. Bir de bunun uygulaması var. Birinci kuşak, ikinci kuşak, üçüncü kuşak, beşinci kuşak, on üçüncü kuşak, on dördüncü kuşağa kadar ne yapmışlar? Bunu böyle anlamışlar. Size günaydın. Şimdi geldiniz bunu anladınız. Kusura bakmayın. Siz öyle bir amel yapın. Biz bir şey demiyoruz size ama bize göre bu yanlıştır. Bunun da noktasını Rabbil Alemin kıyamet gününde her çeşin niyetine göre verir. Evet. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidil murselin.